Kimse kusura bakmasın. Hiç yalana dolana gerek yok. Elenmeden önce de, şimdi de benim söylemlerim değişmez. Galatasaray lig haricinde hiçbir şey umursamadı. Sparta Prag maçından önce yapmadığı rotasyonu Türkiye Kupası'nda yaptı. Yani ligi hep ön plana aldı Galatasaray. Karagümrük maçına bir takımın omurgasız çıkması ne demek? Galatasaraylılar gördü maça gidenler. Icardi, Muslera, atan tutan. 10 numara performansı Mertens, Türkiye'nin en iyi 6 numarası Torreira ve Türkiye'nin bence en iyi stoperi şu anda Davinson Sanchez'i aynı anda kesip rotasyona soktu. Sırf lig maçından dolayı. Sparta Prag maçı öncesi yapmadığı rotasyonu lig maçı öncesi yaptı. Ligi önemsiyorlar. Fenerbahçe'de Galatasaray, yarın Fenerbahçe'de ligden elenir muhtemelen. Avrupa'dan elenir.
Avrupa'dan.
Çünkü herkesin sebepleri farklı olabilir. Galatasaray tarafı der ki ben şampiyon olursam Şampiyonlar Ligi'ne gideceğim. 30 milyon euro civarında bir paradan bahsediyoruz. Fenerbahçe der ki ben yıllardır olmuyorum. Sebepleri farklı olabilir ama Türkiye'de ne kadar çok para harcamış olurlarsa olsunlar bu iki takımımızın ligden başka umursadığı hiçbir şey yok.
Bunu zaten şuradan bile anlayabiliriz Erman. Galatasaray'ın ligde yediği gol sayısına bak. Avrupa'da yediği gol sayısına bak. Ortalama 2'nin üzerinde.
2 maçta 9 gol yedi Galatasaray.
Evet, ligde de en az gol yiyen takım.
Pardon, 4 maçta 9 gol yedi.
Hayır, ben Okan Hoca tarafından bakıyorum. Yani bak lig maçlarından önce hep en önemli oyuncuları lig maçlarında var.
Ya kupada bile Bandırma'dan ve Karagümrük'ten ikişer gol yedin. Bandırma ve Karagümrük'ten yani.
Evet. O yüzden de hani bu akşam alınan sonuç Galatasaray kazanırken çok mu üst düzey bir oyun? Hayır, ama erken golün getirisi daha kontrollü bir oyun çıktı ortaya. Ben maç önü yorumlarımda YouTube'da konuşurken Galatasaray kazanır dedim. Ama oyun kalitesini bilemezsiniz. Golün ne zaman geleceğini bilemezsiniz.